Hava soğukmuş. Sana ne ya?
Bana bak. Sen bunu uyguluyorsun değil mi? Şş, beni dinle. Beni dinle. Kızım siz sözlendiniz Ferdi ile artık yani. Sonuç olarak ilişkiniz başka bir boyuta geçti. Anlatabiliyor muyum? Şuna konsantre ol. Öpüşmeden sözleşen ilk çiftsiniz aşkım. Yani şimdi eğri oturalım, doğru şey yapalım. Siz Ceyhun'la bile öpüşmüşsünüz ya.
Yani orası öyle de. Ya baksana Yaren ya yüzüğü çıkarmış.
Kızlar, ben çıkıyorum.
Nereye?
Biraz hava alayım, iş bakayım.
Tamam kaybolma hadi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kızım emniyet olsun diye çıkarmıştır. Bunun Şehriban'ı var, Ceyhun'u var.
Yani iyi de insan çıkarır bir cebine falan koyar. Orada koymuş öyle tezgahın üstüne. Of neyse ya. Yaren bir şey söyleyeceğim. Ben bu kızı hiç sevmedim.
Vallahi sevsem mi onu bilmem de kıskanma, gerek yok.
Hiç de kıskanmıyorum. Niye kıskanayım? Of.
Sen onu bunu boş ver. Senin elinde şu an acayip büyük bir koz var, tamam mı? Sen gideceksin Ferdi'ye. Diyeceksin ki biz diyeceksin bu sözü diyeceksin ne biçim diyeceksin emeklerle önemlerle yaptık. Böyle ne kadar hayatımızdan vere vere diyeceksin. Bu sözü gerçekleştirdik. Sen diyeceksin bu yüzü diyeceksin böyle paçavralar gibi komodinlerin üzerine attın diyeceksin. Bu işler böyle olmaz diyeceksin. Hayatım tatlı tatlı yürüyeceksin ya. Ah Yaren'le yardır hayata ya. Acık benden acık feyiz almanız gerekli.
Tamam Feyz alacağım. Şimdi arayacağım hemen.
Hı. Tatlı tatlı aşkım koz sende.
Ferdi iyi misin ya?
İyiyim iyiyim.
Bir şey olmadı herhalde, dur. Oğlum aşk ne lan? Sevgili mi yaptı?
Ya ne aşkı versen sen.
Oğlum yeme beni işte, aşk diye kaydetmişsin. Söyle bak açarım ha.
Aç.
Ya ne yapıyorsun Ceyhun? Ver şu telefonu.
Aşk olsun ha. Bizden saklıyorsun ha. Derya da hiç söylemiyor.
Selam Ceyhun.
Ne haber Zeynep?
İyiyim, sen?
İyi ya, ne olsun. Vay be Ferdi, demek öyle.
Önemli bir şey konuşmuyorsunuz değil mi? Bölmedim.
Yok, garip garip şeyler konuşuyorduk. Hadi kaçıyorum ben.
Yok bir dakika ya, Ferdi Bey bir sevgili yapmış da onu söylemiyor. Sen biliyor musun kim bu kız? Sen bizim mahalleden falan mı?
Benim.
Ha sen o yüzden eve şey... Derya dükkanda mı?
Evet dükkanda.
Tamam. Oldu o zaman, görüşürüz. Bir ara kutlayalım bunu. Çifte kumrular, tamam. Hadi.
Zeynep, ne yaptın sen?
Derya, sözlün geldi. Bırak ben hallederim.
Hoş geldin.
Çok güzelsin. Gerçi kolyemiz yine ortalarda yok ama zaten yüzük de yok.
Aa, ama Ceyhun biliyorsun bunlar böyle her zaman takılacak şeyler değil ya, o yüzden.
Doğru. Doğru. Ne haber?
İyi.
İyi, böyle bir seni görmek istedim. Gerçi iyi yapmışım ha. Baskın basanındır.
Anlamadım.
Sen niye söylemiyorsun bana bu Ferdi ile Zeynep'in beraber olduğunu?
Ferdi ile Zeynep?
Evet. Az evvel karşılaştım böyle, Zeynep geldi, Ferdi'nin koluna girdi falan böyle el ele kol kola. Gerçi çok yakışıyorlar şimdi.
Zeynep, ne yaptın sen ya? Sevgiliyiz ne demek ya? Biz nasıl açıklayacağız bunu?
Ne deseydim? Sevgilisi Derya mı deseydim? Sizi korumak için yaptım ben. Sen bana sahip çıktın. Herkes bana çok iyi davranıyor. Ya benim de bir faydam olsun istedim.
Ya Zeynep eyvallah iyi güzel de. Böyle büyük bir şey yapmaya ne gerek var? Mahalleye şimdi gidecek, herkese söyleyecek bu adam.
Tamam ya. Bu kadar ağrına gittiyse bir iki gün sevgili gibi takılır. Sonra da kavga ettik ayrıldık dersin. Zaten beni hayatından def etmeye alışıksın sen.
Ya Zeynep. Tam gel. Olan oldu tamam eyvallah da. Of. Gidiyorum ben tamam.
Ben de geleyim mi?
Hayır gelme. Bana bak Derya'yı falan sakın bir şey söyleme ha. Tamam benden duysun.
Kol kolaydılar yani.
Ha? Gerçi Ferdi biraz gergindi ama hiç Zeynep gayet rahattı.
Rahat, <laughs> anladım.
Baksana ne diyeceğim.
Hı.
Biz şu Ferdi'yi biraz rahatlatsak mı böyle bir? Ha? Yani dördümüz bir yemeğe gitsek mesela.
Dördümüz.
Evet sen, ben, Zeynep, Ferdi.
Aa, yani Ceyhun ne bileyim ben yani aslında istemiyorum çünkü çok yorgun hissediyorum kendimi. Ha.
Kızım hadi bir şey de benim için yap be. Olmaz mı? Ha? Bak yeri mekanı sana bildireceğim. Şimdi kaçıyorum, benden haber bekle tamam? Oh iyi bak kendine.
Zeynep geldi, Ferdi'nin koluna girdi falan böyle el ele kol kola. Gerçi çok yakışıyorlar şimdi.
Günlerdir seni arıyorum. Çok özledim seni. Hiç gelmeyeceksin sandım. Ferdi, seni buldum ya. Çok mutlu oldum. Ferdi, atkını unutma. Dışarısı çok soğuk.
Kızlar o değil de. Yani kim olsa kafayı yer ya. Düşünsenize bak sabah uyanıyorsunuz, gözünüzü bir açıyorsunuz. Yatakta bir herif var, gözler böyle pişmiş kelle gibi sırıtıyor diyor. Merhaba ben Mahmut.
Ya yemin ediyorum üniversitelerde bizim yüzümüzden mahmutoloji bölümleri açılacak. Branşınız neydi hocam?
Mahmudologum yavrum.
Hürberk ne durumda şimdi acaba?
Vallahi işte Kandemir abi kart viziti verdi manitasına. Aramasını bekleyeceğiz yani.
Ha benim numara kayıtlı, beni arayacak o zaman.
Evet seni arayacak.
Aynen bu durumda bekleyeceğiz babalar.
Hı, Dülül mü etti? Kim? Hürberk mi?
Ceyhun.
E tamam yavrum Ceyhun. Var artık öyle biri hayatında. Kabul edeceğiz bunu.
2 dakikaya oradayım diyor. Neyse ben gideyim hazırlanayım. Şeyh gelecektir şimdi zaten. Tamam akşam görüşürüz.
Tamam kuzum hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum.
E tamam var işte Ceyhun diye biri var arıyor, mesaj atıyor. Bu ne surat atıyor bu yine ya?
Durum biraz karışık. Şimdi olaylar şöyle. Bu Ceyhun bizim Ferdi ile Zeynep'i yolda görüyor. Bunlar da diyorlar ki biz sevgiliyiz diyorlar. Ceyhun da geliyor bunu Derya'ya söylüyor. Kız böyle tabii.
Ne diyorsun kız? Hiç öyle demezdi ki Ferdi. Demek ki bir şey oldu da bir şey dedi öyle dedi.
Artık bilmiyorum. Şimdi ne yapıyorlar mesela şu an double date yapıyorlar. Çıkacaklarmış bu gece. Ferdi, Zeynep, Ceyhun, Derya.
Ay annem ne diyorsun ya?
Olacak iş değil.
İyi de bir şey diyeceğim kız. E şimdi Ceyhun atıyorum yemekte dayanamayıp sarılsa, düdüş almaya kalksa bizim oğlan delirecek o zaman.
Delirecek vallahi.
Aman, aman. Bunlarla mı uğraşacağız? Zaten gidiyoruz. Dede, gidiyoruz be. Bak yarenim yanımda. Yine Allah'a şükür gülüyoruz bir nebze olsun.
Gazanfer dedem ya Allah aşkına. Biz seni bırakıp nasıl gideceğiz buralardan ya?
Ya dede, geçen sefer son anda kaldık ama bu defa harbiden gidiyoruz be dede.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?